Arkadaşlar merhaba, ben Doğukan. Bugün sizlere Sonic evreninde bulunan karakterler için güç sıralaması hazırladım. Şimdiye kadar yorumlarda benden en çok istenen videolardan biri olduğu için güzel bir sıralama olacağını düşünüyorum. Ayrıca bu videoyu hazırlamamda yardımcı olan Egemen Studios kanalını da YouTube'dan takip edebilirsiniz. Sizler için hazırladığım videoyu geçmeden önce eğer bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. on numara Sticks the Badger. Kendisi Sonic Boom serisinde görünen ana karakterlerin başında geliyor. Aynı zamanda her türlü silah kullanma konusunda uzmandır. Genelde elinde mutlaka bir silah bulunur ve böylece yakın dövüşte kolay galibiyetler elde eder. Elinde bulunan bumerang sayesinde gerçekten büyük hasarlar verebilir. dokuz numara Chaos. Tamamen enerjiden oluşan ve ölümsüz bir karakterdir. Elinde bulunan Chaos zümrüdü sayesinde istediği şekle bürünebilir. Kendisi istediği her şekle girebileceği için kamufle olabilir ve istediği yere sızar. Ayrıca ölümsüzlüğü ve saf enerjiden oluşmuş olması onu gerçekten yenilmez yapıyor. Chaos'un şimdiye kadar görünen birçok formu bulunsa da aralarından en güçlüsü bizim bildiğimiz ilk formudur. Normalde listenin başında yer alabilirdi ancak elinde bulunan zümrüdü kaybettiği zaman kendisi çok zayıf düşüyor. Bu nedenle hızlı olan karakterlerin onu yenmesi mümkün olabilir. sekiz numara Knuckles. Knuckles normalde Sonic serisinde gördüğümüz hızlı karakterlerden birisidir. Ancak sadece hızlı olmasının yanı sıra ellerinde bulunan eldivenler sayesinde birçok şeyi yapabilir. En güçlü metalleri bile kolayca parçalayabileceği açıklanmıştır. Hem hızlı olması hem de süper güçlü yumruklar atabilmesi gerçekten çok önemli. Aynı zamanda Chaos zümrütlerinin koruyucusu olduğu belirtilmiştir. Yani bir bakıma sekizinci sırada olmayı hak ediyor. yedi numara Miles Prower.
If these readings are accurate,
Kendisi Sonic'in en yakın arkadaşlarından birisidir. Ayrıca kuyruğu sayesinde uçabilir. İlk başlarda çekingen ve korkaktı ancak Sonic'le tanıştıktan sonra güçlerinin farkına vardı. Kuyruğu sayesinde uçabilir, hatta uçarken Sonic'i bile taşımışlığı bulunuyor. Uçarak süpersonik hızlara ulaşabilir ve kuyruğu sayesinde güçlü metalleri parçalayabiliyor. Son formlarında Knuckles'tan daha güçlü olduğu açıklanmıştır. Sonic evreninde karakterlerin son formlarına hakim olmadığım için sadece base formlarını listeye dahil ettim. Normalde Knuckles'ın daha güçlü olduğunu düşünsem de aslında Miles gerçekten aşırı güçlüdür. Elinde bulunan ekipmanları sayesinde enerji topları ateşleyebilir. Hem hızlı uçuyor hem de güçlü silahlar kullanıyor. Bu yüzden en güçlü karakterlerin arasında olması gerekiyor. altı numara Amy Rose. Kendisi Sonic'in kız arkadaşıdır. Ayrıca kullandığı Piko Piko Hammer sayesinde gerçekten aşırı güçlü olmuştur. Elinde bulunan silahlar sayesinde Doktor Eggman'i ve robotlarını defalarca kez mağlup etmiştir. Aynı şekilde diğer karakterlerde olduğu gibi özel formları bulunuyor. Bunlardan birisi de Hyper Mode olarak geçiyor ve bu yüzden diğer karakterlere üstünlük kurabilir.
beş numara Metal Sonic. Kendisi Doktor Eggman tarafından yalnızca Sonic'i öldürmek için tasarlanmıştır. Gerçekten Sonic'le denk güçleri ve yetenekleri vardır ancak Sonic'in son formuyla başa çıkamaz. Kendisi sadece base formundaki Sonic için büyük bir tehdit sayılabilir. Onun dışında Sonic'in yaptığı hareketleri ve dövüş tarzını kolayca kopyalar. Ayrıca Metal Sonic'in hiçbir kusuru olmadığı açıklanmıştır. Kendisi gerçekten mükemmel bir robottur. dört numara Doktor Elvio Eggman.
The hard way it is.
Kendisi Sonic'in en büyük düşmanlarından birisidir. Aynı zamanda üç yüz I Q'su olan bir bilim adamıdır. Elinde bulunan gelişmiş teknoloji cihazları sayesinde her seferinde kurtulmayı başarır. Yumrukları Knuckles ile neredeyse aynı güce sahiptir ve duvarları kolayca parçalayabilir. Mekanik becerileri, kullandığı teknoloji, fiziksel gücü ve dahi zekası sayesinde yenilmesi çok zordur. üç numara Silver. Kendisi görünüş anlamında Sonic'le gerçekten benzer özelliklere sahiptir. Bütün bunların yanında telekinezi güçleri vardır, yani maddeleri ve nesneleri kontrol edebilir. yedi zümrüt parçasından birisine sahip olduğunda özel formuna bürünebilir. Özel formunda istediği gibi uçar ve hızlanabilir. Bu nedenle en güçlü karakterlerden birisidir. iki numara Shadow. Kendisi Sonic'in ezeli rakibi olarak bilinir. Ultimate Life Form olarak yaratılmıştır. Ölümcül hastalıkları tedavi edebilmesi için geliştirilse de Doktor Eggman tarafından kaçırılmış ve Sonic'in düşmanı olmuştur. Kendisinin güçleri Kirpi Sonic'le neredeyse eşittir. Hatta aralarında öyle büyük farklar olduğunu sanmayın. Hipersonik derecede hızlandığı için kendisi gerisinde kalan herkesi ezer geçer. Sonic gibi bir karakterin baş düşmanı olmak öyle kolay değildir. Hatta istediğinde bir gezegeni ortadan kaldırabilir. Kendisi ne kadar güçlü olursa olsun sonsuz denecek seviyede enerji sağlayabilir. Yani güç seviyesi gerçek anlamda sonsuza yakındır. yedi Kaos Zümrütü'nün gücünü kullanarak Super Shadow formuna bürünebilir. Süpersonik hızlara ulaşmadan uçabilir ve gerçekten de yenilmezdir. Karanlık gölge ve kaos güçleri almış olan formları da bulunuyor. Ne olursa olsun Shadow'u Sonic'ten başkası durduramaz. bir numara Sonic. Kendisi serinin baş karakteridir. Ayrıca gerçekten efsanevi formları bulunuyor. Sonic'in en büyük özelliği aşırı derecede hızlı ve kurnaz olmasıdır. Sonic zamanı yavaşlatabilir ve süpersonik hızların ötesine kolayca geçer.
Said about love, but not enough is said about the way.
Sonic düşmanlarına saldırmak için kendisini yuvarlar ve bir top haline gelebilir. yedi Kaos Zümrütü'nün gücünü kullanarak süpersonik formuna bürünebilir. Sonic'in en büyük zayıflığı düzgün bir şekilde yüzemiyor olması olabilir. Sonic hızlı bir şekilde koştuğu zaman aniden duramıyor ve dengesini kaybediyor. Bunun dışında Sonic'in birçok formu görünmüştür. Sonic bir oyun karakteri olduğu için aldığı bonus özellikler sayesinde güçlenebilir. Onun dışında bu listede yer alan karakterler yalnızca base formlarına göre alındı.
Yani süper güçlü olan formlarını bilmiyoruz. Sonuçta şu anda kimsenin Sonic evrenini güncel olarak takip ettiğini sanmıyorum. Evet dostlar, umarım sizler için hazırladığım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer gelmesini istediğiniz videolar olursa yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca bu tarz içeriklerin devamının gelmesini isterseniz de kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
It. There's no way that you make it. And maybe you could fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me.